Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sosyal medya platformlarından gerekirse özelden bana sorduğunuz birçok soruya kısa bir şekilde cevap niteliğinde bir video hazırlamak istedim. Birçok arkadaşımız su kaplumbağası beslemek için özellikle akvaryum zorunlu mu? İlla akvaryum almak şart mı şeklinde sorular soruyorlar. Evet, ölüm kaplarında, o plastik kaplarda uzun süre ve sağlıklı bir şekilde su kaplumbağası beslemeniz mümkün değil. E, akvaryumla alakalı sadece akvaryum almakla iş bitmiyor. Akvaryum ekipmanlarını çok sık soruyorsunuz. Onunla alakalı bir bilgi vermek istedim. Neyi ne için kullandığımıza dair özet bilgiler vereceğim. Detayları yine sorabilirsiniz tabii ki. Öncelikle başlangıçta bir akvaryum olmamız lazım. Çok sık akvaryum değiştirmemek için önerilen boy en az yüz yüz elli litre ile başlamak uygundur ki ben de o hatayı yapan biri olarak daha küçük bir akvaryumla başladım. İleride değiştirmem gerekecek. Akvaryumda kullandığımız ekipmanlar neler? Yukarıdan aşağı doğru başlamak istiyorum. Öncelikle gördüğünüz U V A lamba veya diğer adıyla ısıtıcı lamba olarak kullandığımız lambamız. U V A lambalar çok pahalı olduğu için aynı işi gören halojen ampuller kullanıyoruz. kırk, elli, altmış watt'a kadar halojen ampulleri kullanabilirsiniz. Benim tercihim elli watt olması yönünde. Yine bu lambaları kullanabileceğiniz gördüğünüz lambaderler lazım. Bunları da alırken özellikle içerisinin seramik duyu ve metal çanaklı olmasına dikkat ediyoruz. Plastik çanaklı veya plastik duyulu olursa ısıdan dolayı bu armatürler zamanla eriyebiliyorlar. Sonrasında şu sağ tarafta gördüğünüz ikinci lambamız, bunlar da U V B beş sıfır lambadır. Kabuk boyutu su kaplumbağaları için yaklaşık yedi santim ulaştıktan sonra kullanmaya başlarız. Bu lambalar ne işe yarar? Bundan bahsedeyim. Su kaplumbağaları kendi vücut ısılarını üretemiyorlar. Yani soğukkanlı hayvanlar. O yüzden hem suların içinde hem de su dışındaki kara alanlarında harici bir ısıtıcıya ihtiyaç duyuyorlar. Bu ısıtıcı olmazsa hayvanın hareketleri yavaşlar, iştahı kesilir. Özellikle malum kış ayındayız. Hibernasyon dediğimiz kış uykusu durumu yaşanır. Bu da hayvanın sağlığını olumsuz etkileyecektir. U V B beş sıfır lambamız ise bu canlılardaki kabuk gelişimini olumlu yönde etkileyecektir. Kabuk gelişimiyle alakalı bu lamba eksik olduğu zaman kabuk yumuşaması problemlerini sık yaşarsınız. Bu canlıyı beslemek istiyorsak bu da zorunlu ekipmanlarımızdan bir tanesi. Diğeri şöyle yaklaşarak göstereyim. Kuru alan. Tabii ki bunu kendiniz de yapabilirsiniz. Birçok hazır ürün de var. Su kaplumbağaları hem karada hem suda yaşayan canlılar olduğu için gün içerisinde yorulduğunda çıkıp dinlenebileceği bir kuru alan olması lazım.
Bu ürünlerde bizler taş tercih etmiyoruz. Bunu kullanan ve bu hatayı yapan birçok arkadaş var. Özellikle kış aylarında taş kullandığınızda alttan hayvan soğuk aldığı için akciğerlerini üşütüp akciğer enfeksiyonu geçirebiliyor. Bu da e, tedavisi zor bir hastalık ve birçoğu ne yazık ki ölümle sonuçlanabiliyor. Sonrasında altta gördüğünüz, tabi bu akvaryum boyutuna göre belirlenecektir. Benim burada yüz watt bir su ısıtıcım var. Su kaplumbağaları için su sıcaklığını yirmi altı ila yirmi sekiz derece arasında tutuyoruz. Yavru kaplumbağalarda yirmi sekiz, yetişkinlerde yirmi altı derecede kullanabilirsiniz. Yine su sıcaklığını takip edebilmek için ısıtıcı bir derecemiz lazım. Daha sonrasında gördüğünüz yine ısıtıcının yanında olan bir iç filtremiz var. Su kaplumbağaları fazla, fazla dışkılayan ve idrarı çok fazla olan bir canlı. Akvaryuma geçtiğinizde filtre ekipmanlarınız tam olmazsa temizliğiyle baş edemezsiniz. Ve kaplumbağalar büyüdükçe dışkı ve idrar oranı artacaktır. Bu yüzden temiz ve sağlıklı bir su için filtre zorunlu ekipmanlar arasında, aksi takdirde sudaki amonyak miktarı arttığında hem suyunuz önce sarı, daha sonra da yeşil renge dönecektir. Bu yeşil renk en tehlikelisi amonyak patlaması dediğimiz durum. Hayvandaki göz ve kulak enfeksiyon, enfeksiyonları oluşmasının büyük sebeplerinden birisi. Bir diğer ekipmanımız tabii ki burada çok küçük bir kısmı görünüyor. Dış filtremiz. Bu dış filtrenin su emiş pompası. Şuradaki anda su basış pompası. Filtre içinde kullanacağınız malzemeler sayesinde uzun süre, daha uzun süre suyunuzu temiz tutabilirsiniz. Sudaki amonyak miktarını arttığı zamanlarda bunu dengelemek için yine işte filtrenin içinde kullandığımız filtre malzemeleri var. Aktif karbon, zeolit, seramik halkalar gibi. Bunları tercih edebilirsiniz. O çok detaylı bir konu. Benden çok daha iyi anlatacak uzman arkadaşlar var YouTube'da. Onları da tercih edebilirsiniz. Yine zorunlu bir ekipman değil. Bir sonraki ekipmanımıza geçelim. Burada bir kaşınma fırçamız var. Su kaplumbağamızın kabuk değişim zamanı geldiğinde özellikle aşırı kaşınma ihtiyacı oluyor. Bu gibi durumlarda iç filtreye, ısıtıcıya sürtülüp bunları kırma, yerinden sökme durumları olabiliyor ki benimki gibi cam bir ısıtıcı kullanıyorsanız bunun suyun içinde patlaması demek, su elektrik akımının yayılması, hayvanın ölmesine sebebiyet verebilir. Aynı zamanda elektrik akımını termostat kesse dahi cam içinde temizleyemediğiniz için kumların arasından hayvan bunu yerse ölümle sonuçlanabilecek kötü sonuçlar doğurur.
Daha sonrasında tabanda gördüğünüz sıfır beş ile bir milimetre arasında silis kum. Tabii bunun orijinali ve en sağlıklısı sarı silis kumlardır, doğal olanlardır. Bu silis kumun faydası şudur. Su kaplumbağaları sindirim problemleri yaşadığında özellikle bu kumu yerler ve sindirim sistemlerini düzeltirler. Aynı zamanda hayvanın kumu eşeleyerek eğlenip vakit geçirmesine sebebiyet verir. Bu da faydalı bir üründür. Son olarak şurada gördüğünüz, biz buna tünek diyoruz. Su kaplumbağamız camın kenarından dışarı izlemeyi ya da biz yanında olduğumuz oraya tutunup bizi izlemeyi seviyor. Veya uyurken de burayı tercih edebiliyor. O yüzden böyle bir tutunacak vantuzla beraber suya kimyasal salınım yapmayan, su için, temiz su için kullanılan su borusundan böyle bir tane tünek yaptım. Dekorasyon sizlere kalmış. Su kaplumbağası akvaryumlarında çok fazla plastik dekor tercih etmiyoruz. O yüzden ben e, görüntüyü güzelleştirebilmek için arka planda fon kağıdı kullandım. İçinde gördüğünüz reçine malzeme plastik değil. E, buradaki odun görünümlü yapı. Bu da yine su kaplumbağasının onu sürükleyip her gün taklattırıyor bizim küçük, küçük hanım. Kaşınmasına fayda sağlıyor ve özellikle bu kaşınma fırçası kullanan arkadaşlara belirteyim, bunu sürekli akvaryum içinde tutmayın. Uzun sürede durduğunda bakteri tutup suyun kirlenmesine ve bakteri oluşumunun dolayı kaplumbağanızın hastalanmasına sebebiyet verebilir. Ben haftada iki gün suyun içine takıp biraz kaşınma ihtiyacını giderdikten sonra sökmeyi tercih ediyorum. Hepinizin kaplumbağalarına sağlıklı günler diliyorum, sağlıklı ömürler diliyorum. Bu canlıların yaklaşık yirmi beş yıl otuz yıl arasında ömürleri var düzenli ve uygun koşullarda bakıldığında. O yüzden o küçük plastik kaplardan vazgeçip bilinçli bir kullanıcı olalım. Gördüğünüz gibi küçük hanımımız da şu anda kaşınmaya geldi. Video olduğu için çok konuyu uzatmıyorum. Daha detaylı olarak bilgi almak isterseniz yorumlarda buluşalım. Herkese iyi günler dilerim.